Merhaba. Bugün sizleri dünyamızın en gizemli ve eşsiz güzellikleriyle dolu bir yolculuğa çıkaracağız. Hazır mısınız? Çünkü birazdan duyacaklarınız çevremize ve doğanın mucizelerine bakış açınızı değiştirecek. Bir sabah dünyanın doğusunda bir dağ yamacında güneşin ilk ışıkları yavaş yavaş toprağa değiyor. Gecenin sessizliği bir kuşun sabah şarkısıyla bölünüyor. Gökyüzü kızıldan mora, sonra parlak maviye dönüşüyor. O an doğanın ilk nefes alışını hissediyorsunuz. Bu an dünyanın bir yerlerinde her gün yaşanıyor ama çoğu zaman fark edilmiyor. Biliyor muydunuz? Güneş ışığı yaprakların içinde küçük enerji patlamaları yaratarak bitkilerin beslenmesini sağlıyor. Her gün milyarlarca yaprak fotosentez yaparak oksijen üretiyor ve bu oksijen sayesinde biz hayatta kalıyoruz. Yani her gün soluduğumuz hava doğanın gizli bir hediyesi.
Gün ilerledikçe ormanın derinliklerine doğru sessiz bir yolculuk yapıyorsunuz. Ağaçların gölgesinde gizlenmiş binlerce canlı uyum içinde yaşıyor. Belki de hayatınızda ilk kez bir ormanda yürüyorsunuz. Bu sessizlik bir hikaye anlatıyor. Her yaprak, her dal geçmişin ve geleceğin izlerini taşıyor. Bilim insanları ağaçların köklerinden salgıladıkları kimyasallarla birbirlerine haber gönderdiklerini keşfettiler. Evet, doğru duydunuz. Ağaçlar kök ağlarıyla haberleşiyor, tehlikeyi hissedebiliyor, yardımlaşabiliyorlar. Bu, doğanın bize sunduğu eşsiz bir iletişim sistemi.
Günün sonuna doğru şimdi okyanusun derinliklerine iniyoruz. Su altındaki dünya adeta bir başka gezegen gibi. Mercan resifleri renkleriyle dans ederken gizemli canlılar sessizce dolaşıyor. Bu sularda insanın hiç görmediği yüzlerce tür keşfedilmeyi bekliyor. Okyanus gezegenimizin en büyük ve en gizemli ekosistemini barındırıyor. Okyanuslar atmosferimizdeki oksijenin yüzde ellisinden fazlasını üretiyor. Mercanlar ve fitoplanktonlar bu oksijen döngüsünün en önemli parçaları. Okyanuslar olmasaydı dünyanın atmosferi yaşanamaz bir hal alırdı. Bugün sizlere doğanın kalbinde bir yolculuk sunduk. Her yaprak, her dal, her damla su hayatımızın ayrılmaz bir parçası. Bu dünyayı paylaştığımız tüm canlılarla uyum içinde yaşamak, doğanın güzelliklerini ve mucizelerini korumak bizim elimizde. Unutmayın, doğa bir hediye değil, biz ona aitiz.